Astrolojiden faydalanarak kehanetlerinde kesin zamanlama verileri kullanan ilk kahin Nostradamus öngörüleriyle yeniden gündemde. Son olarak Kraliçe Elizabeth'in ölümünü tahmin eden kahinin iki bin yirmi dört yılında Kral Charles'ın görevden alınacağını ve küresel iklim krizinin yaşanacağını öngördüğü belirtildi. Ünlü kahinin daha önce Çernobil faciası, Hitler'in yükselişi ve on bir Eylül saldırıları gibi çok sayıda önemli gelişmeyi doğru tahmin ettiği söylenmişti. Kehanetleri inceleyen Mario Redding, Nostradamus'un Kraliçe Elizabeth'in ölümünün ardından şimdi de adaların kralı güç ile görevden uzaklaştırılacak ifadesinden hareketle kısa bir süre önce tahta oturan Kral Charles'ın görevden alınacağını belirtti. Diğer bir kehanette ise kızıl düşmanların korkudan rengi atacak, Büyük Okyanus'ta tehdit olacak ifadesi yer alıyor. Buradaki kızıl düşmanın Çin olduğu belirtilirken ülkenin bu yıl içerisinde bir deniz savaşına gireceği aktarıldı. Dünyanın giderek kuruyup devasa sellerin olacağı, açlık ve kuraklığın baş göstereceği bir iklim krizinin yaşanacağını öngören kahin, iki bin yirmi dört yılında Katolik aleminin yeni bir papa seçeceğini de öne sürdü.